Merhaba Ececiğim.
Merhaba Gülcan ablacığım.
Oy. Şimdi sen yavaş yavaş çift ilgisi olan, bilgisi artan ve yavaş yavaş çift çalışmaya başlayan bir veliahtsın. Çok da iyi olacağını, çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Bugün bir miktar çift ilişkisine dair olan hikaye konuşacağız. Öneri senden geldi. Eş ya da partner seçiminde ihtiyaç ve istek.
Evet.
Seçimde bunların ikisi de mühim ve bunlardan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Buyur başla.
Teşekkür ederim. Şimdi ilişkilerde partneri seçerken bir sürü parametre devreye giriyor tabii ki. Burada aslında ben biraz senin de söylemin üzerinde bunu düşündüm. Yani istekle seçmek ve ihtiyaçla seçmek arasındaki farkı nasıl anlayabilir bir insan diye düşünüyorum. Senin fikirlerini de çok duymak istiyorum bir yanıyla. Şimdi aslında her birimiz varoluşsal olarak bu dünyaya fırlatılmış, atılmış birer bireyiz. Ve genel itibariyle de hayatta kendimize bir yer bulmaya çalışıyoruz. Bir mesken edinmeye çalışıyoruz. Bu mesken bir ev olabilir, bir kişi olabilir, bir...
Ne güzel bir tarif bu.
<laughs> Teşekkür ederim. Ve hani bütün bunları yaparken ihtiyaçları bir iş de olabilir.
Bazen bir iş de olabilir.
Nitekim hayatımızın çok büyük bir yerini kaplıyor. Dolayısıyla %100 öyle bir yer. Ve o kişileri seçerken de ihtiyaçlardan ne kadar ayrıştırabiliriz? Çok emin olamıyorum.
Ne kadar ayrıştırabilirsek.
Hı hı.
Ne kadar ayrıştırabilirsek. Yani tas tamam bunu sıfırlamak, yani bütün kendi iç ihtiyaçlarını bilmen, kendin tarafından karşılanman, karşılanmayanları da böyle kabul etmen demek ki bu insan için çok kabil değil.
Hı hı.
Ne kadar ayrıştırabilirsen, başat çok temel yanlarının karşıdaki tarafından karşılanıyor olması, mesela büyük ihtiyaçlarının karşılanması çok sıkıntılı diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Bunlar daha insanın varoluşuyla ilgili, hani onaylanmak gibi, güvende olmak gibi, daha koşulsuzluğa dair ihtiyaçların, mesela bunların karşıdaki insan tarafından karşılanıyor olması çok da kabil değil. Yani ben güvenilir, benim partnerimin benim için güvenilir biri olması, başının kıçının oynamaması, yani en kaba tabiriyle benim için gayet önemli.
Hı hı.
Bunun dışını zaten çok eril de göremem. Yani çok ergence görürüm.
Hı hı.
Bu önemli benim için. Fakat birini seçerken sadece bununla seçmiyorum yani. Bu Yani mühim ama neşeli olması da önemli.
Evet.
Akıllı olmasını isterim. Dünya görüşünün daha geniş olmasını isterim. Esneyebilmesini isterim ama planlı olmasını da isterim. Bayağı Erhan'ı tarif ediyorum bu arada.
Hı hı.
Dolayısıyla benim güvenlikle ilgili bir derdim yok kişisel olarak. Hayata güveniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hayata güvenemeyen ve güvenlikle ilgili derdi olan insanlar var. Herhangi, yani bayağı o derinden o duygularıyla ilgili dert var. Burada bu ihtiyaç o kadar güncelleniyor, o kadar irileşiyor ki aslında sadece güvenilir olduğu için gidiyorsun birine doğru. Öbürleri flu, görmez hale geliyorsun.
Hı hı.
Şimdi dert şu, bir, o senin o ihtiyacını karşılayamaz. İkinci dert, velev ki o ihtiyacın karşılandı senin tarafından, o da boşa çıkar.
Hı hı.
İkisi de dert. O yüzden istek ve ihtiyacın böyle bir ayrımı olması gerektiğini düşünüyorum ve yeni görüşlere açığım.
Ben de şöyle olduğunu düşünüyorum. Bence aslında ilk önce istek ve ihtiyaç arasındaki belki ayrımı yapmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şimdi bir şeyi istekle seçebilmek için ilk önce ihtiyaçları ayırt edebilmek lazım. Yani benim kişisel olarak neye ihtiyacım var?
Tabii. Tabii.
Güvenlik ihtiyacım mı var? Ekonomik ihtiyacım mı var? Bilmem barınmayla ilgili mi bir ihtiyaç, onaylanma ihtiyacım mı var?
Onaylı.
Bir sürü farklı ihtiyacım olabilir.
Hı hı.
Ve ben eğer bu ilişkideki partnerimi bu ihtiyaçlarım doğrultusunda bir yoldan yürüyerek seçersem, o zaman ihtiyaçlarımı karşıladığım zaman bu ilişkideki kalmayla ilgili motivasyonum da bir noktadan sonra ihtiyacım karşılandı, bitirir.
Tabii karşındaki boşa çıkıyor.
Aynen öyle. Ama istek dediğimiz noktada ben kendi içimde tamam hissediyorum. Yani olabildiğince %100 tamam olmak zaten bir insan için çok iddialı bir söylem olur.
Olabildiğince.
Dolayısıyla kendimle mutluyum, memnunum olduğum haliyle. Eksiklerimi biliyorum, yanlışlarımı biliyorum, ihtiyaçlarımı biliyorum ama ben bu kişiyi şu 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 nedenlerle onun hayatına eşlik etmesini ve onun da benim hayatıma eşlik etmesini istiyorum dediğimiz bir yerden aslında sanki ayırt edebiliriz.
Tas tamam bundan bahsetmek mümkün.
Evet.
Şimdi tabii gençlik yılları insanların mühim bir kısmının partner seçimi için, hatta ebeveyn, diğer ebeveyn seçimi için var olduğu yıllar.
Hı hı.
Ve tabii insanın aslında ruhunun ve bedeninin ve bütün taşlarının daha havada olduğu, ayakta olduğu, birbiriyle toslaştığı yıllar.
Hı hı.
İhtiyaçlarının mühim bir kısmı yüksek sesli ve dolayısıyla seçime çok damga vuran bir yer ihtiyaç.
Evet.
Ve şu soru aslında, şu sorunun muhatabı, niye ben hep aynı insanlara çekiliyorum sorusu var ya, o sorunun mühim cevabı burada kilitleniyor.
Hı hı.
Yani sen ihtiyaçlarınla bağlantılı birilerine doğru çekiliyorsun ya.
Evet.
Dolayısıyla aslında orada dönüp kendi ihtiyaçlarına ve senin partner seçimindeki rotana doğru bakmak gerekiyor.
Biraz önce bir röportaj yaptım T24'le. Orada da bunu konuştuk. İnsanın kötü haberlerden biri şu: ihtiyaçlarını bir tek senin parmak izinin bastığı bir düğme var, ona basarak.
Evet, karşılayabildiğin.
Yani hiç olmazsa o odaya ancak öyle girebiliyorsun.
Hı hı.
Hani bir vakit sonra sen çocuğunun düğmesine de basamıyorsun zaten. Seyirci haline geliyorsun. Yani bu bir şekliyle kötü bir haber.
Hı hı.
İyi haber de şu ki karşılayabiliyorsun. Daha ben ilişkinin bu eş başkan meselesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani ve tabii kimi yerde böyle ve böyle hallere doğru geliyoruz. Birbirimizin ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz. Ama yani sevginin iyileştirici bir yanı hep olduğu için diğerini kendi iç kaynaklarını kullanması konusunda destekliyoruz. Sevginin böyle bir yanı var. Ona cesaret veriyoruz. Parmağını düğmeye doğru götürüyoruz, onun parmağını.
Götürüyor.
Bunların çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama tabii öteki mecburiyet ilişkisi gibi. Yani bunu ben duygusal ihtiyaçlardan bahsediyorum. Ama bunu finansal ihtiyaçlara da transfer edebilirsin. Yani biriyle finansal ihtiyaçlarının önceliğin budur. Karşılanması için yakınlaşabilirsin ya da senin partner seçiminde bu çok mühim olabilir.
Hı hı.
Yani dışarıya bağımlı ekonomi gibi, yani Türkiye gibi biraz. Yani o varoluş ve özgürlük alanını da aynı zamanda kaybettiğin bir şeye doğru dönüşür. Çünkü o senin ihtiyacını karşılayacak ve sen o kendi ihtiyaçlarını kendin karşılamaya başlamayabilirsin bile bazen bu ilişki devam etsin diye.
Hı hı.
Böyle bir post efekti de oluyor hikayenin.
Bu da ayrılık sonrasını iyice zorlaştıran bir hale gelir elbette.
Evet, evet.
Çünkü burada bağ değil,
Daha bağımlı bir...
bağımlılıktan daha çok söz ediyor gibiyiz.
Evet, evet. Ya ihtiyaç mecburiyetle ilgili. Yani hani yemek ihtiyaç, içmek ihtiyaç, dıdıt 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 gibi gidiyor.
Hı hı. Evet, evet. Yani bana biraz da şöyle düşündürüyor. İstek büyüyen bir yerden gelirken ihtiyaç da eksilen ya da eksik hissettiğimiz bir yerden kaynaklanıyor sanki.
Yani çok yazacağım müsaadenle.
Tabii ki.
Çok iyi bir tarif. Evet, çok doğru. Hani biri de muhtemelen ilişkiyi azaltıyor, öbürü de arttırıyor Ece. Biri büyütüyor, biri azaltıyor.
Evet.
Hmm.
Aynen öyle. Yani o yüzden bence hani ilişki çoğul bir denklemden bahsediyoruz ama tekil olarak bu hayatı nasıl kotardığımız, nasıl yaşadığımız, neyi istediğimiz, neyi istemediğimizi fark edebilmek için kendine yakınlaşmaya davet etmek de lazım kendimizi.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü bu ilişki sürsün diye karşı tarafa yaklaşmaya daha meylediyoruz ya.
Hmm. Hmm.
Orada aslında çok kendiliğimizden de uzaklaştığımız bir yere doğru transfer oluyor.
Hatta yani neyi öncellediğin, yani hayat bir matematik diye düşünüyorum giderek.
Yani neyi öncellediğin çok belirleyici.
Hı hı, hı hı.
Yani ilk sıraya bir ilişkinin devamını koymak benim görüşüme göre insanın hayatında yapacağı en fena, en dramatik işlerden bir tanesi ve bedeli var.
Hı hı.
Yani önceliği oraya koyar isen kendinden vazgeçmek durumunda kalabilirsin bir vakit sonra.
Hı hı. Evet.
Kendinden vazgeçtiğin vakit de yani insanın hayattaki en ağır bedellerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden ilişki önemlidir, adaptasyonlar ister, esnemeler, taklalar, elbette bunların hepsi var. Ama yani devam etmesi gereken sensin. Eğer senden sonra da ilişki, hiç itirazım yok ama önce sensin.
Hı hı.
Eğer orada o sıralamayı değiştirirsen yani sürekli ilişkiyi ve karşıdakini temize çekerken buluyorsun kendini ve ilişkiyi de sürekli gerekçelendiren ve temize çeken bir halde buluyorsun.
Evet. Ya bence gerçekten de bir ilişki, ya hem partner seçiminde hem de o ilişkiyi sürdürmek noktasında çok önemli farkındalıklar edinilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir ilişkide neden orada olduğunu bilmediğimiz sürece nasıl orada kalacağımızı da bilmiyoruz.
Bir de her seferinde başka nedenle de orada olabiliriz.
Tabii ki. Çünkü ihtiyaçlar değişir.
Hı hı.
Yani ben örneğin ya ihtiyaç cümlesini belki biraz şöyle de tanımlayabiliriz. Korkuyorum ve korunmak istiyorum.
Hı hı.
Bu bir ihtiyaç cümlesi.
Hı hı.
Ve karşımdaki kişi gerçekten de çok korunaklı birine benziyor.
Hı hı.
Bununla başladığım ilişki şekil değiştirir, yavaş yavaş ben daha güvende hissetmeye başlarım ve eğer sadece bu motivasyonla bu yola çıktıysam artık o kişi gerçekten işlevini yitirmiş bir hale gelebilir.
Hı. Evet.
Bu da ilişkinin bitimine doğru götürüyor.
Evet, evet. Yani karşıdakinin bütününü de görmeyi, kendi bütününü de görmeyi engelleyen.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani hani bir apse var, o apse vıt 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 böyle sızlıyor, canın yanıyor ve şuranda ve şu kadar ve o apse, yani senin aslında her seçimin o apseyle ilgili.
Evet.
Apseyi boşaltman gerekiyor.
Aynen öyle. Yani yapılan ufak pansumanlar ne yazık ki içerideki şeyi boşaltamıyor.
Hmm. Evet.
O nedenle buraya iyi bakmak lazım.
Kızgınlaştırıyor hatta.
Evet.
Yani beklentiler çok gerçek dışı bir yere doğru geliyor.
Hı hı.
Karşılayamayan için de, karşılanmayan ihtiyaçlar için de daha kızgın, daha öfkeli bir şey üretiyor. Hayal kırıklığı yaratıyor diye düşünüyorum ben.
Evet, kesinlikle. Çünkü başlanılan noktadaki o heves ve heyecanla bitiş noktasındaki hayal kırıklığı da çok doğru orantılı olabiliyor gerçekten.
Hmm. O yüzden tabii yani hani gençlik yılları bizim ihtiyaçlarımızın çok yüksek olduğu yıllar ve tamamlanma yıllarımız.
Evet.
Çeşitli şekillerde tamamlıyoruz. Yani işimizle, gücümüzle, dostlarımızla, ilham aldığımız hikayelerle, hayal kırıklıklarımızla, yani bayağı bir yolculuk.
Hı hı.
Dolayısıyla genç insanların burada kendilerini olabildiğince görüp seçimlerini bunun üzerinden okumaları lazım. Yani gördüklerine rağmen aynı seçimi yapıyor olabilirler. Fakat önce bir görmeleri gerekiyor. Bunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben.
Hı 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 hı.
Sevgili Ece.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık tatlım. İstek büyürken ihtiyaç azalır. Evet. İstek büyüyen, ihtiyaç ise azalan bir mekanizma ilişkide.
Eksik olan.
Evet.
Evet.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.